Yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle aşamalılar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Master'ın üstünde kaliteli maçlar atacağız. Gayet son üç gün kaldı aşamalı sezonun bitmesine. Bakalım bu üç gün içinde eğer istersek kasarsak bence hani pro olmasa bile Master üçe kadar çıkabiliriz. Çünkü geçen sezon son günde ben e, Efsanevi üçten Master ikiye çıkmıştım son günde yani. O yüzden son gün biliyorsunuz böyle aşamalı ya çok kasıyorsun ya da çok düşüyorsun. Umarım çok kasarız diyelim. E, yayınlara da gireriz. Bugün yayın olur mu olmaz mı bilmiyorum ama video şöyle güzelinden bir dört yüz like atarsanız gerçekten sevinirim yani. Onun dışında da bakalım. Bugünkü hedefimiz sekiz bin altı yüzün üstüne çıkmak olsun. İki maç kazanırsak çıkacağız. Bu arada şöyle bir klan kurdum. Daha isteklere bakmadım kimler var kimler yok diye ama bu klanda böyle her sezon master'ını atan adamlar vesaire bekliyorum yani, onu da söyleyeyim. İlk maça geçen derken aşamalı şuradan açalım. Mal gibi günün adayları knockout girmeyelim abi. Şöyle girelim haydi bakalım. Umarım yanımıza randomlar iyi gelir yani. Zaten iyi gelecektir ama belli olmaz yine. Efsane üçten adamlar vesaire arada kaynıyor, araya atabiliyor yani. Tamam, map'imiz şu an soygun. Fena map'lerden biri değil. Güzel map'lerden biri. Ee, şimdi burada ilk seçim hakkı rakipte olduğu için genelde Mina veya Chuck banlanır da bence Chuck'ı banlanmayalım. Neden? Biz çünkü kardeşim bu oyunu dört boyutlu oynuyoruz. Mesela ben burada Chuck'ı banlayacağım. Gerek yok abi. Rakip zaten Chuck'ı banlayacak. İzleyin mesela. Rakip Chuck'ı banlayacak. Angelo alacak veya Angelo'ya geç abi. Buradan Nani'yi banlayalım yani. Nani nerede? Ya siktir et, biz bildiğimizden şaşmayalım. Mina'yı banlayalım. Ama bizim adam niye banlamıyor ki? Chuck banlamamış. Mesela bok yedik mi? Yedik şu an bence. Ama rakip almazsa belki bir ihtimal biz alabiliriz. Umarım rakip de yoktur. Hadi lan. Hadi oğlum on bir seviye olmasın ya. Adam belki görmemiştir bile şu an Chuck'ı. Çünkü o almadı. Bunda iki seviye, bunda. Bunda on bir seviye. Abi bu alsın bari. Şöyle önerelim yani. Bunda iki seviye zaten. Bu ne alacak? Bu herhalde A F K, hiçbir şey banlamadı. Alırsa da buradan bir tahminimce çok zekice bir şey seçim yapacağını hiç düşünmüyorum şu an. Çok bekledi adam. Bu kadar niye bekledim mesela ya. Neyse bakalım adam burada. Abi tam güzel aslında, fena değil, kötü karakter değil. Ben... Vay orospu çocuğu vay. Son anda değiştirdi böyle. Abi yok tamam, hani master attık, sinirlenme. Oo bu ne yapıyor mesela? Neyse arkadaşlar, demek ki burada en meta karakterlerden olan Surge'ü alacağız gibi geliyor benim. Yani en meta biliyorsunuz. Ya soygunun bu uzaktaki köprü dediğinde meta Surge demeyen adam burada oyunu bilmiyordur, onu bir söyleyelim baştan. Tamam tamam. Çak önü. Hadi çak aldım ya. Ya hiç oynayasım yok çünkü kaybedeceğiz gibi geliyor. Hayvan gibi kaybedeceğiz yani bence ama alalım. Hani Çak'a güvenerekten aldım. Maçtan çıkmayacağım. Çak'a güveniyorum şu anda. Umarım iş yaparız ya. Şöyle bunlar da bu şekilde olsun. Tamam abi. Duvarların içinden geçelim. Ya hiç bir gram güvenim yok desem hani herhalde çok yanlış söylemiş olmam yani. Çünkü Maple'a karşı falan tamam Maple iyi de abi mermiyi tutturamazsan hem çok ağır doluyor mermisi hem de tutturmak zor yani. iki bin beş yüz iki bin beş yüz. Piper desen zaten Kaze Piper oynadı mı Piper yok olacak yani. Neyse bakalım, bizim yanımızda uzaylı bir falan ya uzaylı falan varmış. Uzaylı bir falan da denir de. Bu adam sen niye Piper aldın oğlum ilk seçimden? Charlie gibi bir karakter varken Piper aldın yani. Senin de suçun mesela. Tamam. Tamam tamam. Ultileri kurana kadar sakin sakin oynayalım abi. Bunu da şöyle kurdum şuraya. Güzel. Şimdi sağdan gidelim. Piper bence şeye karşı oynasa daha iyi olur.
Byron'a karşı. Tam buradan ölmeden şunu yerleştirelim. Tamam artık ölebilirim. Zaten ölmeyeceğim de. Yine de gidelim şöyle. Kaze bana bir aynen tam güzel oradan vurdum. Ona da vurmayayım. Çok iyi. Boşa bastım mesela. Mesela bu adam Piper'a karşı, yani Piper bizim Kaze'ye karşı hiçbir şey yapamayacak. Bu çok üzücü. Harbiden hiçbir şey yapamıyor adam yani. Neyse buradan bir aktif edelim. Kalkanı aktif etseydik iyi olurdu. Hadi lan bir tane kasaya vursan sen. Vurmayacaksın değil mi? Neyse. Burada bok yedik ya abi Kaze'yle yani yapacak bir şey yok. Bizim Piper'ı imkanı yok kesemez yani, anladın mı? Bu adam çok böyle bekliyor ya. Tamam güzel, öldürseydik onu olurdu, ucundan kaçtı ama. Rakip bizden önde ya. Ama yani bu ultime bakıyor şu an öne geçmemiz. Biraz bekleyeceğim, ultim dolsun. Yani canım da olsun, ultim değil pardon. Şöyle bastım, hadi gidelim bu sefer. İyi iyi tamam, şu an yüzde elliye getireceğim de adamlar da ooo. Kaybettik ya, bu eli kazanmamızın artık imkanı yok gibi geliyor. Bakalım savunmayı yapabilirsek. Ya diyorum ya Kaze çok tehlikeli mesela. Kaze olmasaydı kazanabilirdik ama Kaze olunca yani yapacak bir şey yok. Baksana abi adam defans da yapıyor. Bok gibi yaptı defansı da gerçi. Adam ya defansı yapıyor mu yapıyor. Atak desen zaten Piper'a karşı hani çok şans var. Piper'a karşı bizim Piper hiçbir şey yapamaz. Boku yedik gibi bir şey ama. Belki vermezsek. Yok verdik. Nereye vermiyorum ama. Belki. yüzde bir. Kardeşim yüzde bir ihtimalle kazanır mıyız? Biraz bekleyeyim can ama ölmeyeyim. Ölmeyeyim ölmeyeyim. Ama ölmeyeyim amına koyayım. Kim vurdu bu kadar bana da ben böyle şey yedim ya. Hadi. Yok abi imkansız. yüzde yedi ya. Of. Ya ne güzel bak, mis gibi maç kazanacaktık. Adamlar geri zekalı gibi seçim yaptı. Bak biz bu rakibe karşı böyle güzel komp yapsaydık alırdık. Mesela bizim adam Piper yerine gidip Charlie seçseydi alabilirdik çok rahat şekilde ama adam düşünmüyor tabii onları. Hani kazanmak umurunda değil demek yani. Zaten adam Master atmışsa bu sezon çok da siklemez açıkçası ama bizim pro hedeflerimiz olduğu için kasınca hani sinirlenebiliriz. Bana ne sıkıyor mesela, amına koyayım ortadan git. Tam güzel, bu sefer Byron'ı tutturdu. İyi. Maple'a karşı Kaze gayet iyi yani, fena değil. Şöyle ultiyi bir daha şöyle koyayım. Umarım ultiyi koyabilmişimdir. Kaze'ye karşı evet bizim adam domaldı. Abi nasıl domalıyorsun ya? O Byron ultisi neydi mesela yani, anladın mı? Bu adamlara mesela kaybedeceğiz yani. Umarım kaybetmeyiz. yüz yetmiş beşe kadar indirirsem şu an hiçbir sorun yok. Şöyle bir, iki, bir de ulti. İndiremedim ama olsun olsun. Bu da olur, bu da olur. Bunu da kabulüz. Buna da kabulüz. Gideceğim de alacağım direkt zaten ama yuh be. Neyse güzel. İyi, Byron orada beni salması iyi oldu yani. Bu arada ben yüzde elliye kadar belki indiririm. Şöyle bir, iki, üç. Bu arada üç bin de bayağı vuruyor bu arada. Ya amına koyayım ben. Adam geldi geldi beni öldürdü. Hiç de beklemiyordum. Piper ne yapıyorsun mesela? Ya bari birine odaklan, birini kes amına koyayım. Böyle olmaz ki ya. Neyse yüzde elli yenecek. Ben de burayı yüzde elli indireceğim. Şu an eşit gibi bir şeyiz. Bizim adamlar orada defans yapacak. Öne de geçebiliriz derken yüzde yirmi beşe inmesin. O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil ya. Şu Byron'ı biriniz alacak mı abi? Yeter. Hadi artık. Alın yani. Kaybettik bu arada. Bizim için çünkü yüzde yirmi beşten bak nasıl hızlı inecek şimdi. bir, iki, üç, bir saniye defans yapıyor muyuz? Hadi yapın lan defans. Ya pö amına koyayım ya. Piper nerede oğlum?
Piper neredesin lan? Siktir gitme. Sen de siktir. Bu komp ne abicim valla. Hani başka birine sorsam, maç izlemeyen birine bu karakterler hangi map'te alınmıştır desen adam kesinlikle hani soygun nerede? Soygunun bu map'i gerçi abi yok. Soygun nerede artık? Çak olunca X doksan evet. Hedefimiz şu an sekiz bin beş yüzün üstüne çıkmak oldu. Hadi bakalım. sekiz bin beş yüzün üstüne çıkarsak bence okey. Aynı adamlar gelmesin veya gelirse de karşıya gelsin aynı adamlar yeter. Bu adamlarla ben oynamak istemiyorum. Evet, yan yana oyun. En azından bildiğimiz map'ler sıcak bölge. E, elimizi de ısıtmış olduk diyelim ya. Daha bugün benim ilk maçımdı yani aşamalı da. Elimiz ısındı diyebiliriz bence. O yüzden çok bir sorun yok. İlk seçim hakkı bende. Tamam abi, fena değil. Şimdi ilk seçim hakkı bende olduğu için burada karşım gayet O P karakterler var Mina gibi. O yüzden banlamaya kafamız ağrımıyor mesela Mina'yı banlasak mı banlamasak mı? Çünkü ilk seçim bizde. Hani rakip banlamazsa bizim işimize gelir, anladınız mı? Ee, burada ya vay orospu çocuğu. Bizim adam niye banlıyor abicim? Mesela boşa ban attı şu an mesela. Mina'yı banlayarak. Ya Mina bende zaten var. Ama adam bilmiyor bende olduğunda, ondan banlıyor. Neyse, Cordelius'u da banlamasaydık alırdık ama Maple'ı alacağız gibi mi geliyor buradan? Maple'ı alalım abi. Çok düşünmeye bir gerek yok yani. Maple'ı alsak hadi alalım. Alalım, tamam, adam da öneriyor bize zaten. Şimdi şöyle bir düşündüm yani, Maple alsak adamlar atıcı alır, atıcı alırlarsa da bizim başımıza bela olur ama yani Maple'la rahat bir şekilde halledebiliriz atıcıları ulti kasarak, ama ulti kasana kadar da mesela rakipten biri Hank falan alsa o da tehlikeli, eritemeyiz Hank'i mesela. Evet, Lily geldi, vay ama. Ya bu kadar karaktersiz bir karakter olamaz gerçekten. Neyse bakalım diğer kırmızı iki ne seçecek? Onun seçim hakkını düşünelim bari. Büyük ihtimalle ya Otis burada alınır ama kim tarafından bilemedim şu an. Rakip şu an alır mı onu da bilemedim. İkinci seçimden Otis tercih ederler mi? Söylemesi zor ama bence Hank gelecek gibi. Hank'i bizim adam tutuyor, bakalım adamlar almazsa bizimki alacak. Abi adamlar şöyle tank alsa güzel olur ha. Bakayım bir. Ya dediğim gibi atıcı geldi burada bir tane ama atıcı olarak Barley'i tercih etmeleri bence çok kötü. Hani Barley'den daha iyileri var abi. Sen de Kenji al mesela. Bence Kenji ile gayet iş yapar burada. Çünkü Barley'e karşı oynar. Onun dışında rakip Hank alsa da Kenji ile cam man fuller bir şeyler yapar. İlla o yapacak yani derken Kaze aldı. Kaze zayıf bir karakter. O kadar canı yok yani. Hani Kaze'nin canı dokuz bin olsa, Kaze diyorum pardon ya, Shade. Shade'in canı dokuz bin falan olsa okey de abi altı bin can hani çok böyle ucunda. Böyle çok O P oynayacaksın ya. Hasar yemeden böyle ulti falan kasmaya çalışacaksın. O da zor. Bizim adam Hank aldı. Rakip şimdi burada bir Lou alsa bence yok oluruz gibi bir şey. Yani Lou almamaları lazım. Bakalım alırlar mı? Veya Lou almazlarsa ne alacaklar diye bir düşünelim abi. Büyük ihtimal rakip maçı, maçı bozacak gibime geldi de. Bozmazlar ya. Bakalım burada Carl gelebilir rakipten. Veya düşünelim abi. Mortis çok alakasız bir şey geldi gerçekten. Geleceğim. Şimdi bence alırız. Baktım şöyle de bu arada kapı falan rahatsız oluyor. Yemeğe çağırıyorlar beni.
Alırız ya. Rakip Mortis aldığına göre bence burada rahat alırız diye düşünüyorum. Bizim adam dediğim gibi şeyde bağlı şu an ya. Şey taşırız yani, şey taşımasına da gerek yok. Adam bize denk oynasın yeter bizim için. Biz en başta defansa gidelim. Mortis gelince zaten aksesuar maksar. Oğlum çok iyi gözüküyor lan profil. Baksana herkes altı x master en az böyle bizimkiler. Baya güzel gözüküyor yani. Neyse şöyle gidelim. Mortis gelir mi? Gelirse de kardeşim geleceği varsa görece-, göreceği de var yani. Lily geldi. Tam no skill eleman geldi. Hiç vuramadım bile bir tane ya. Neyse bizim adam. Atağa gitsin bu en, en iyisi ya. Hiper hiper kalsın yani, böylesi daha mantıklı. Ben zaten bir, bir kişiye bile uğramadım şu anda. Bekleyelim bekleyelim. Bizim o sırada Hank de gidiyor ama besliyor bir yandan da yani Mortis'i ölerek. Tamam burada Lily var. Lily görünmezlik bastı herhalde sanırsam. Yo basmamış. Tamam bir, iki. Basar şimdi. Şu mesela. Amına koyayım nasıl ya? Oğlum ben mesela onu hesaplayamayacak oyuncu değilim mesela ama adam oradan vurabiliyor. Mesela ben bunu hani vuramaz diye düşünüyorum, adam vuruyor oradan. Oğlum buradan buraya mesafesi Lily'nin yok lan. Ama işte rakip biz olunca tabii uzuyor. Supercell uzatı veriyor böyle iki üç santim. Neyse devam. Lily herhalde sattı ya. Yoksa nerede mesela? Burada tamam. Sen Lily orada takılmaya devam et. Bravo. Evet gerçekten aferin olsun. Mükemmel bir oyuncusun sen. Böyle Lily'ler lazım. Bravo. Mortis'ten de on numara bir oyunculuk sergiledi orada kendince. Tamam. Kafaya yemezsek bu ultiden bir tanesini derken yedik ama yani zaten ölecek. Yapacak bir şey yok. Bizim adam orada iş yapacak. Güzel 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 güzel. Mortis burada takılmaya devam etsin. Adamı siklemeye gerek yok zaten. Kazanıyoruz çünkü yani. Adam hani burada bekleyerek bence hata yapıyor. Gelip bizi kesse en azından hani yine alamazlar da bir şansları olur diyeceğim. Tamam ben burada Barley'i zaten zor çıkartırım biraz. Lily görünmezlik bastı herhalde. Aynen şu an basmış olması lazım. Tamam Lily'yi buradan domatsak tam zaten maç bitti. Oo maç bitmiş. Kardeşim yok etmişiz zaten adamlar bizi gelene kadar. İyi gidiyoruz bence, fena gitmiyoruz. Bu maç kazanırsak az önceki yediğimiz eksiği telafi edeceğiz ama artı yüz verir mi bilemiyorum. Rakip biraz düşük gibime geldi benim, şöyle bakalım. Veya gerçi hayır aynen ya bak buradan bir tahmin edeyim artı yetmiş falan alacağız. yetmiş küsürlerde bir şey verecek gibi hissettim. yetmiş dokuz olabilir. Hadi bakalım bunu da tahmin edersek artık olmuşuzdur yani. Defansa gidelim. Lily yine gelecektir. Onun için derken Lily gelmedi. Mortis geldi. Acaba iki kişi birden mi geliyor? Öyleyse sıkıntı. Ama gelmiyorlar sanırım. Tamam burada rahatız. Shade gidebilir artık. Tamam Lily, Lily de herhalde şu an rakibin. Yo Lily nerede? Lily rakibin olur şu an aynen. Ya burada ben tekim. Nereden anladım Lily'nin orada olduğunu? Yukarıda bak yüzde doluyor orada. yirmi, yirmi üç, yirmi dört oldu yani. Neyse Mortis bize birazdan kabus yaşatacak gibime geldi de. Ultisi beni korkutuyor biraz. Yani ultiden bana sektirirse cam falan toplu tamam sektiremiyor güzel ama yine öldürdü yine de. Tamam sorun yok abi, burada defans yaptığımız sürece iyiyiz bence, durumumuz hiç fena değil. Bekleyelim. yüzde elli olsun, ondan sonra biz de yardıma gideriz zaten. Bizim adamlar orayı kontrol aldı mı bu arada? Hank başarır mı?
Yani aldı da biraz hasar yiyor tabii normal olarak. Mesela tamam tamam oradan o güzel bayağı işbirliği yaparak aldık onu. Bunu da böyle aldık, çok iyi. Devam devam devam. Mortis daldan da ölecek. Tamam şöyle bir de onu oradan marlattım, afallattım oradan, iyi oldu, işimize yaradı abi. Ben olsam maçı salmıştım rakip olsam yani. Bitti abi, sal mesela. Anladın mı? Bence salmalısın ama. Şöyle bir ulti bırakalım buraya. İlk ultim bu arada maç boyunca. Evet, tebrik ediyorum kendimi. Tamam Mortis orada hızımıza geçti, kötü oldu. yüzde otuz şu an öndeliğimiz var da rakip bunu kapatır mı? Bence kapatamaz ya. Biz yine idare ederiz yani. Öyle düşünüyorum. Hayda of. Hank adamsın lan oğlum, çok iyi kesti orada mesela. Orada mesela kesemeseydi, bir saniye daha bekleseydi Mortis hiperle üçümüzü de keserdi. Maç büyük ihtimalle dönerdi yani rakibin lehine. Ama dönmedi. Evet Mortis bence bu kötü hiper attı. Yani Byron da hiperi biraz boşa atmış gibi oldu ama yani adamlar çabalıyor değil mi? Bunlar da bir umut yani. Son umut böyle çabalıyorlar. Bir şeyler yapma peşindeler. Birazcık yardıma gidelim. Ulti kassam oradan, hatta hiper falan kassam iyi olur. Barley'i madem hani madem gidemiyoruz adamları sokmayalım. Güzel ultiyi boşa attı. Mortis'in ultiye dikkat. Adam bizden can toplamasın böyle gereksiz yere. Tamam adam bir bana attı amına. Ya bu kadar mı bana şeysin, kinlisin yani. Şöyle de ulti atalım. Tamam kaçarsak buradan kaçamadık. Eyvah. Neyse bizim zaten adam halleder. Çok güzel bitmiş zaten bile. Şimdi bakalım artı yetmiş dokuz tahminimiz tutacak mı? Oy yüz üç verdi. Fazla verdi. Bayağı hiç beklemediğim gibi, hatta kaybettiğimizden fazlasını aldık yani şöyle. Hadi bakalım bu maçta yedi bin beş yüz sekiz bin beş yüzün üstüne çıkarsak on numara oldu gerçekten yani. Maçlar hızlı geçiyor bu arada. Ya iki sıfır yeniliyoruz ya iki sıfır domaltıyoruz. Bakalım bu maçta iki sıfır domaltacağımız maçlardan olsun diyelim. Çimen düğünü tam savaş topu. Bu map'te aslında fena bir map değil de bazen insanlar bu map'te saçmalayabiliyor. Bizim adamlar fakir. Brawl Pass'in Brawl Pass'i hiçbir şey yok. Rakipte gördüğünüz gibi rengarenk böyle rakip. Şu an belli olmuyor da az önce belliydi. Her neyse banlayalım abi. Buradan güzelinden bir Mine'yi banlayalım bence. Hiç kafamızı yormayalım yani. Neyi banlasak falan diye. Mine'yi banlayıp geç yani. Aşamalı anladın mı? Kafan yorulmaz. Bizim adamların ismi de bir güven vermiyor. Kendileri de bir güven vermiyor. Bakalım zaten isimlere bakınca şöyle I Q seviyesi belli oluyor. Hani Elo mesela adamın ismi. Elo ne demek? Aşamalı puan demek. Yani adam o manada koydum bilmiyorum. Adamın zaten ismi eğer gerçekten Elo ise bok yedi zaten adam. Hayatı boyunca yani. Oyundan bahsetmiyorum bile. Neyse bakalım rakip buradan ilk seçim olarak Otis büyük ihtimal yapıştırır. Ben mesela adam Shelly'yi banlamış, anladın mı? Buradan I Q bak çözdüm. Nasıl çözdüm isme bakarak. Basit şeyler bunlara. Mesela gerek yok Kenji'ye falan. Burada Mo yapıştırınca adamda Mo'su yok. Byron da bence saçma. Hani Byron savaş topunda çok gitmeyebilir. Hani rakip agresif bir şey alsa Byron'la bir bok yapamam derken Maze de bir acayip, hani pek görmediğim karakterlerden ama iş yaparsa yapar da yani Maze'i pek görmediğim için bir şey diyemeyeceğim. Adamıma emin sanırım Maze'den. Bizim Elo ne seçer çok merak ediyorum gerçekten. Hani seçerse bu adam seçer, öyle diyeyim. Amber bence almalı ya. Bakalım alır mı?
Amber da bir çok götten bir seçim oldu da. Ya Otis olsa Otis önereceğim zaten. Ama vay oros. İşte görüyorsunuz değil mi? Gördünüz yani. Bu arada Instagram'da bir edit gördüm. on numaraya benim için yapılmış böyle mükemmel bir edit. Onun e, şeyini izlemek istiyorsanız edit harbiden çok iyi yani. İzlemek istiyorsanız Instagram hesabına gidip benim o hani geri dönüşüm gibi bir simge var ya, oraya basıyorsun. Kendi hesabında o yap, ona bastığım videolar falan gözüküyor böyle. Ee, Instagram hesabına girip bakarsanız oradan o videoyu da görebilirsiniz. on numara edit olmuş yani gerçekten. Şimdi Carl ve neydi bu? Gözlerini siktiğim karakter böyle gözleri çarpı çarpı. Neydi lan? Ali aynen. Rakip bunları aldı. Şimdi rakip çok tehlikeli seçti be abi yani. Ne yapacağız bilemedim. Mortis alasım var şu anda bir ama. Ee, Kor Otis alacağız gibi geliyor benim. Yine de bekleyelim üç saniye daha hayatlarından çalalım abi adamların. Aldık, hadi bakalım. Umarım iş yapabiliriz Otis'le. Bence iş yaparız çünkü hem böyle tanklara karşı, tank dediğim Ali. Hani hem Ali'ye karşı böyle birazcık savunabiliriz bence. Defansımız iyi olabilir. Hem de Mo bize atladığında ultiyle onu dodge'layabiliriz yani. Carl için de zaten illa bir şeyler var. İlla bir şeyler yaparız Carl'la da zaten. Bakalım burada bizim kitaba bel bağladık yani şu anda. Kit'in böyle iyi oyna, oynayabilmesine kaldık. Aslında Kit'i ben de oynayabilirdim de neyse yapacak bir şey yok onun için. Sola bir aksesuarla başlayacağım ben. Onun dışında profillere bakıyorum. Evet bizim Maze niye böyle bir tane master atmış? O da en gariban master böyle. Çok gariban gözüküyor ya bir tane master valla. Tamam gidelim, adamlar solu çok boş bıraktı. Fırsat bu. Görünmezlik basmış mıdır? E bunun ultisi görünmez yapıyor değil mi bu? Ama şu an çok hızlı büyük ihtimal. Baksana adam öfkeli azmış orospu çocuğu. Öfkeli öfkeli baba. Yavaşlamıyor da mesela, anladın mı? Tamam güzel mesela bitti. Pasla bana. Paslasana amına koydum yani. Neyse adam riske atmak istemedi. Ben de riske atmak istemedim orada adamların doğmasını beklemekti ama. Peki peki peki. Şöyle bir aksesuar tamam. Tamam güzel o. Bu arada Ali hiçbir sikim yapamıyor, fark ettiniz mi? Adam harbiden bir şey yapamıyor. Sanırım evet burada mallık yaptık. Yani gerek yoktu zaten öleceğim mesela. Ya malsın mesela ya. Kit vallahi öyle bir atlayış yok yani. Neyse devam. Ultimiz de oluyor, ultiyi kullanalım birine. E, ultiyi Ali'ye kullanmak istiyorum ya. Ali'nin ağzına böyle vermek istiyorum ultimi de. Başaracağız mı derken gol yedik amına koyayım. Ya bu kadar beleş bir gol olamaz. Maze basacaksın ultiyi sikeyim be. Ya da erken basacaktın ya da basmayacaktın mesela. Orada adam tam böyle basmaması gerektiği anda ultiyi bastı. O da gol yedirdi bize. Aksesuarı şöyle atalım. Ne oluyor ne oluyor? Bu ne abi bu karakter? Vallahi bak çok şey ya. Agresif, hani güçlü değil mi de agresif ve güçlü bir karakter yani. Bana ne sıkıyor mesela? He, rakibe falan sıkıyor herhalde. Yani bana ne sıktın? Ben ona hiç sıkmadım. E, bilmiyorum sövdüğümü belki kulağına, hani kulağı çınlıyorsa belki ondan dolayı bizden bunu bilmiş olabilir ama sövmedim yani öyle. Yani bu adama. Benim sövdüğümü duyan varsa bu adama gitsin bir kulaklarına baktırsın abi. Neyse. Ali'ye karşı yine oynayacağım. Ali bu arada yedi x Master. yedi x Master da fena gözükmüyor ama bizim Master da fena gözükmüyor şu an. Çünkü emoji var ya, kapatıyor oradaki yıldızı.
Yani yedi x yıldızımız varmış gibi gözüküyor da neyse abi, çok önemli değil. Hani varmış gibi olacağına direkt yapalım bence, diğer sezon halledelim. Zaten diğer sezon pro'ya abanacağım için. Bir pro yapsam aslında şöyle kupa kasmaya başlamadan önce on numara olur. Tamam, bu adam buradan hem bana ulti kastıracak hem de bir sike yaramayacak. Ya bravo Ali alan kafanı sikeyim mesela. Gol hadi. Tamam güzel. Bir an dedim böyle olan acaba gelmiyor mu gol falan. Mo'nun ultisi falan vardır, belli olmaz. Hadi ya şu maçı iki sıfır alalım abi. Tam adam sattı. Gayet iyi. Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Bu adam tamam güzel. Şöyle atsam bence girer her türlü. Çok güzel, evet. Oğlum maçlar çok hızlı geçti. Normalde iki maç on sekiz dakika sürerdi. Bugün üç maç attım. O on sekiz dakika sürdü yani. Artox evet sekiz bin beş yüz F'imizin üstüne de çıktık. Normalde bir, maç, bir maç daha atardım ama video saati çok gecikti abi. Saat sekiz olacak. E kendinize yakın arkadaşlar. Videoyu şöyle güzelden beğeni atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Abone olursanız da sevinirim. on bin üç yüz aboneye bir çıkalım. on bir bin abonede bir Brawl Pass çekilişi patlatacağız yani. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Kulübe de bu arada Master falansanız, iyi oyuncuysanız istek atabilirsiniz. Bay bay.